Evet. Mari Under'da başlamış. Calyx normalde buraları oynuyordu ama yerler değişmiş olabilir. Mari'den güzel bir nade. Güzel kill. Mari. Dengzo'yu de yakaladı burada. Short'ta Banana'da Scrop Scott ile bekliyor. Bunox bu sırada Ember'i bulmuş zaten. Short'ta köşeye saklanmıştı. Yavaştan artık site'a doğru yönelmek lazım. Short'tan hızlandırdık hemen. Buralar boş. City Smoke's hala fail oluyor arkadaşlar. Onu düzeltelim lütfen. Geçen maçta yine fail olmuştu birkaç defa. Evet. Kalan oyuncular save'leyecek. Kalan oyuncular save'leyecek tabii ki bu silahları ama Bunox short pipe'tan güzel sıkıştırdı. Burada Scrop'la Stomek'i yakaladık. Sona kalan FNL, o da kaçmaya çalışıyor burada. Imor yerini spotladı. Skatı var yalnız. Canımız 100. En azından taglerse ölmeyiz hemen. Ama headshot atarsa böyle Calyx birazdan vuracak zaten FNL'yi ve hiçbir silah koruyamamış olacak burada. Heroic Academy full eco kalmak zorundalar. Uzunda bir fight yapmak istiyorlar. B tarafında Bunox yalnız girdi B'ye. Takımı döndürecek şimdi A stack diye. Hemen B'ye dönün dedi şu an. B boss. B boss infosu var. Calyx de tabii B boş olduğunu bildiği için uzundan pushlayabilirler. Biliyor, üstüne gelenler var. Calyx 2 buldu ama burada yakaladı. Calyx'in AK'sini almaya çalışabilirler. Tabii infoları yok oranın boş olduğuna dair. O yüzden Calyx'in AK'sine yeltenmediler bile henüz. Mor. Şimdi geçişi kapattı. Playground'a geçti yalnız Stomak. O AK'yi aldı yerden. Burada yanında Mari de var. Imor'la beraber Flash da geldi Bunox'tan. Flash çok iyi. İki oyuncu yakaladık. Stomak'tan trade var. Stomak'ın yerini biliyoruz. Gitmeden Mask'i de götürdü ama sıkıntı yok zaten. A tarafı biraz kalabalık. Tuvalette ikili kişilik bir setup vardı. Şimdi biz yavaştan buraların kontrolü alınca biraz daha pasif pozisyonlar tercih edilmiş. Imor burada boost'u bekliyordu. Boost'a çıkan Dengzo'yu yakaladık. Flash çok iyi. Bunox'un attı flash full kör etmiş. Stomak'ı yakaladık. Side'da Scrop var. Üstüne doğru gidiyoruz. Imor pick dediği gibi yakaladı onu. AP diff'i koyduk burada. Side kontrolü bizde ve 2 vs 5. 2 vs 5. Bu Scrop'u 2 gün önce Aurora tokatladı. Burada F. Sırayla kardeşim, sırayla.
Dostlarım merhaba. Bildiğiniz üzere CSGO Skins'te bir adet bıçak çekilişimiz vardı. Bu çekilişimiz hala devam ediyor. Bunun yanına 242 dolarlık bir Marble Fade bıçak daha ekledim. Açıklamadaki linkten 3 dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. Çekiliş sonuçları kullanıcıların hile yapmaması için belli olmayan zaman dilimlerinde açıklanıyor. Ayrıyeten yüklediğiniz bakiyeye göre de kazanma oranınız artıyor, bilginiz olsun. İsterseniz envanterinizle, isterseniz de kredi kartı ya da kripto ile ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Under kontrolünü aldık. Imor bacağından vurdu burada FNL'yi ya da duvar arkası. 19 HP kalmış. FNL. Tabi Imor da o sırada 33 HP kaldı. Bir boost yapılıyordu aslında. Imor oraya bakıyordu ama ayakları gözüküyor burada maalesef. Boost'tan yakaladılar Imor'u. 3 Polonyalı kaldığı zaman hayatta tabii ki de kendi dillerini konuşuyorlardır. Biz de aynı şekilde Türkçe konuşuyoruz. İkimiz kalırken yalnız o Calyx burada of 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 çok ekstra killer. Scrap'tan iki tane Deagle teki şimdi yakaladık ama canımız biraz yaktı. Unox güzel kill. Smoke attık, C4'e kuracağız. Sit'ten çıkan var. Burada maalesef koruyamadık. Polonyalılar ne zaman gidiyor? Yani belli olmaz. Belki de kalıcı olurlar abi. Sahne vardı. Süre yoktu. Eyvallah. Mor. Şöyle hızlı bir şekilde short'tan oynayacağız. Bunox Wallbang'den yakalamış. Mor yalnız burada biraz kötü bir açıda bekliyordu bence. Silahın ucu gözüküyordu. O yüzden yakalandı burada. Ama sıkıntı yok. Adam avantajı bizde, bakalım. Short'tan push geliyor yalnız ve Bunox maalesef hazırlıksız yakalandı burada. 3 vs 3'e geldi durum. Biz de güzel değerlendiriyoruz şimdilik. Bakalım. Mari short'taki oyuncumuz burada geçerken Stomak görmüş olabilir. Geçtiği gibi de yakaladık. Tam geçerken gördü silahın ucunu Mari. O yüzden öbür taraftan çıkacağını biliyordu. Bayağı hazırlıklıydı. Gördüğü gibi de headshot'ı gönderdi. Sona kalan Scroff ve 3 vs 1, bakalım uzundan koşuyor Calyx. Infoyu alacak birazdan. Belki de vuracak kafasına ve çok hızlı bir şekilde Calyx burada Scrub'ı yakalıyor. 5 porsiyon kebabını da öderiz kardeşim, merak etme. Ne anlatıyorsun? Kardeşim e-spordan anlasan anlardın demek istedim ya. Short'tan yürüyeceğiz yalnız, Molly geldi. Flashlar geliyor ama bir tık geç kaldı flashlar. Monster'dan da short'tan da çıkamadık. 2 vs 5. Calyx burada Dengzo'yu yakaladı ama 16 HP kaldı. 2 vs 4'te. İşimiz biraz zor ve sürede zaten yok. Denemeyeceğiz. Kaçmaya çalışırken yakalandık. Mary'i de düşürdüler. Bakacağız, bakacağız. Son 40 saniye. A tarafı dendi gibi yalnız. 3 tane A savunması var. Scrap tuvalet çıkışta bakıyor. Bakalım Bunox yakında. Yalnız Imor orada iti tutarken yakalandı. Oo, Bunox'ta da bir no-scope var. Burada yakaladık Scrub'ı ama side kontrolünü alabildik mi? Bakalım. Marine 2 ile beraber C4'ü kurabileceğimizi düşünüyoruz ama burada Stomak da vardı tabii ki. Ekstra olarak tuvalette saklanıyordu o da bu fight'ta. 3 tane A beklemedik. Imor aslında elinde flash tutuyordu muhtemelen yakın için.
Arada bir tane keleş var sevli diye ama bir sonraki round ölürse o da çekemiyor. Dikkatli olması lazım. Entry'yi verdik. Mari de düştü. 3 vs 5. Calyx'i de yakaladılar. Bunox'a düştü. Masket tok başına kaldı. Ünlem F komutu çalışmıyor şu olarak. Düzgün değil de ünlem Aurora'yı düzelttim. Şimdi smoke'lar, flash'lar, utility'ler geliyor. Bakalım banadan hızlı koşacağız gibi. Yalnız burası çok kalabalık. A tarafı çok kalabalık. İşimiz çok zor. Bakalım. A'dan oynamaya devam edersek işler yaş. Short'tan geliyoruz. Scrop misledi. Side'da olduğunu biliyoruz. Calyx. Entry'yi bulduk. Yalnız truck'ta bir oyuncu daha var burada. FNL'den 4 kill. Bir türlü trade alamadık. Ve maalesef round gidiyor. Evet, son round. Bu sefer de B'ye bayağı kalabalıklaştık. Ve Monster sola geçen bir oyuncu gördüler. Imor. Amber yakaladı. FNL'nin de sağda olduğunu biliyoruz. Üstüne doğru koşacağız. Flash çok iyi. Calyx FNL'yi bulduk. Smoke gelmeden de çıktık oradan. Short'a Molly var. Danger burada Toxi'ye geçti yalnız. Oo, canımızı biraz yaktı. Burada Calyx de Mask'ı da düşürdü ve wallbang'lerden kill çıkartmaya çalışıyoruz. Imor şöyle bir boost istedi. Karşılıklı hasarlar var. Yalnız Bunox bayağı fazla hasar aldı burada. Imor çok iyi boost. Burada Scrub'ı yakaladık o boost'tan. Hemen C4'ü kuracağız. 3 vs 1. En fazla HP Imor'da var. Imor biraz daha hayatta kalıp takım arkadaşlarını baitlemesi gerekiyor. Side'a smoke geldi Mari'den. Imor o smoke kullanmak isteyecek. Yalnız Toxi'ye geçtik. Imor güzel. Burada timing oldu. En azından duvar arkasında kaldık. Bunox. Rambus'la uzun alma olayı. <laughs> Burada sanki AP varmış gibi. Rambus'la uzunu çıktılar. Sesler duydu Calyx. Uzun taraflarından sesler geldi. O yüzden dönüyoruz geriye yalnız Bunox tek başına under'da kalmış ve biraz uzun bir fight mesafesi uzun bir fight kabul ettik. Baretta ile beraber yakalandık. Imor da düştü. Dink de yedi Mari. Calyx burada Dengzo'yu yakaladık ama avantajı onlarda ve Mari 4 HP burada. Calyx güzel. Amber'i de bulduk. 3 vs 3. Kitimiz var mı? Kitimiz yok. B-side kontrolünü verdik. Masket. Oy! Masket diyorum sana. Herkese bir mermi. Mermi israfına gerek yok. Herkese bir mermi dedi. Mari yakalandı ama trade var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Mor. Şöyle yakına koşanlara doğru neydi attık? Smoke attık. Çıktılar yalnız. Oo, utility atarken yakalandık. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Adamlar koşarken neden utility attık? Masket buradan direkt çıktık ama sadece bir kill var. Nox yakalandı ve anası heyfanlarına adam C4'ü City'ye kuracak utanmasa. Silahımız olmayacak. Ama yine de çekmek zorundayız. 1400 paramız var ama baylamak zorundayız. Evet. Mari. Evet hocam. Mari'nin direksiyon setiyle oynuyor herhalde Mari. Calyx Deimor yalnız. Buradan 2 kill çıkarttık. Calyx Deimor bunu anda aldırmak istiyor. Yerden aldığımız AK ile şu an iş yapmaya başladık. 2 vs 2 gel durum bakalım. B-side'e girmişler yalnız. Tomak'ın mouse jump. Tomak'tan zıplıyor. Zıplamasını da iyi değerlendirdik. Sona kalan Dang Zoe arkalı Dimor. Ve <laughs> yani Calyx. Headshot'ı gönderdi. Calyx ne yapıyor? Calyx'ten bir spray transfer ya da orada tam göremedik. Spray de atmamış olabilir. Burst de tık tık yapmış da olabilir. Calyx'ten 3 kill. 3 oyuncuyu da yakaladı bakalım Masket. Calyx'in bu aldığı kill'lerden sonra buradan pushlamayı tercih etti. Bakalım sağ sola umarım çekler sağında. Abi ne güzel görmüştük, yakalayacaktık ama Scrap da güzel döndü. Güzel döndü. Bu nokta City'den gelecek bakalım. Mari'nin olduğu açı biraz sıkıntılı. Buraya bakıyor her iki oyuncu da. Mari'ye güzel yakaladı Scrap'ı. Fener'in de yerini biliyor. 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 Biliyorsun. Burada. Abi biraz güven kendine be. Kiti yok yalnız bu Nox'un ve Smoke var. Smoke atabilir. Smoke attık. Difüze bastık. Oyda. Süre var mı? Süre yok gibi. Var mı? Hayır. Burada diyor, burada diyor. Orada boost yapsam ne diyor ya? Smoke arkasına bakacağım diyor. Burada boost yaptık. Maalesef alamadık kill'i. Aslında oynayamıyoruz ki. Onlar da seçiyor. Oy, Calyx. Her türlü vururum onu dedi ben. Bunox bu arada Amber'i yakalamış. Bir anda 3 vs 5 dedi gidecektim. Bunox'tan bir kill daha. 2 vs 4'e getirdik durumu. B'ye çıkmaya çalışıyorlar bakalım. Side'a C4 basıldı ama suda oyuncumuz var. Calyx yavaştan yavaştan site'a doğru geliyor. C4 konuma vuracağız. 1 vs 4. Üstüne koşuyoruz. Masket düştü ama Mari'den trade var. Bugün Maça makine bir başlangıç yaptı. Şu low buy'ı da atlatalım. Calyx. Entry'yi buldu hemen. Flash geldi yalnız, Imor'un üstüne gidiyorlar. Imor. Stomak'ı buldu bu sefer. En azından gitmeden. 4 vs 3. Evet, Calyx site'da zıplayan oyuncumuz. Banana'ya, tuvalete bakıyor. Uzun tarafı da tamamen maskette. Burada iki kişilik bir savunmamız var. Bakalım. Calyx infoyu aldı, hemen Molly bıraktı. Üçü de burada infoyu verdi. Masket ilk kill'i buldu. Calyx yakalandı. Calyx trade'de. 1v1 burada. FNL ile beraber Calyx headshot'a gönderdi. Neden UMP aldı Imor? Çünkü Eco olduğunu biliyor. Ekonomiyi takip ettik. Eco kill almak için Imor. Buradaki smoke'un içerisine girdik. Oyuncuların arkasında Imor. Arkadan geliyor. Calyx Stomak'ı bulmuş. Imor arkada da bir kill çıkartabildik sadece. Nasıl yani ya modu oldu şu anda. Abi şu anda verirsek var ya çok makara olur ya. Ama Calyx vurur herhalde. Ah. <laughs> 7 level mi? Yok, öyle bir şey değil. Oo, uzundaki tahtaya geçerken Calyx yakalandı. Yani daha doğrusu spotlandı ama Imor da oradaydı. AP ile beraber iki kişilik bir setup kuracaktık. Imor burada entry'yi yakaladı bile yalnız Calyx tuvalette maalesef yakalandı burada Scroba. Imor'u da yakaladılar. Tuvaletten direkt çıkmış. İstedik sanırım. Masket burada headshot'taki oyuncuyu spotladık. Üstüne bir molly. Yalnız atılan smoke açısını kapattı. City'yi tam kapatamadılar. Belki buradaki smoke gap'ini kullanabiliriz ama atılan flashlar kör etti bize. Ve Masket burada yakalandı. Onun dışında burası save oldu. Zaten bu nokta denemiyor. Önünde lan adam, önünde. Burası enti oldu. Evet, short tarafının kontrolünü aldılar. Bir boost mus deneyebilirler. Ömer. Imor yine entry'sini buldu. Çakıl'a enter alıyor. Böyle tahtaya doğru Nate atmaya çalıştı. Yalnız bizim tahtada hiçbir oyuncumuz yok. Mari. Burada gelen flash var yalnız. Mari kör kör yakaladı burada. Stomak'ı kör olmamıza rağmen kill'i çıkardı. Bu noktada short'tan gelen FNL'i yakalamış. Hemen utility'leri harcayalım. Monster'ı yaktık. Smoke'umuz var mı diye bakıyorum. Mari'de var aslında. Mari. Smoke'unu atabilirsin Monster'a. <laughs> Mari kör olmasa da kör zaten. Calyx burada Under'da Amber'i duymuştu tabii, burada pikledik. Aslında avantajlıydık açı olarak ama maalesef yakalayamadık. Imor.
Evet, Monster'dan çıkıyorlar. Flash gelmeden çıktılar. Imor. Kör değil burada Feneli'yi buldu. Mari'den de bir kill var. Monster'da iki oyuncu daha var. Seslerini aldık. Imor. Stomak'ı da bulduk. Imor. Burada bir daha pikledik ama maalesef Scrop yakaladı ama adam avantajı bizde 3 vs 2 son 10 saniye. Short'tan gelen vardı. Bunox saklanıyor orada. Dengzo'yu bulduk ve son kill de Masket'tan geliyor. İlk haritayı kazanıyoruz.